Adalet Defteri'nden merhaba sevgili izleyenler. altı sekiz Ekim Kobani protestolarının üzerinden neredeyse on yıl geçti. dokuz buçuk yıl ama iki bin yirmi dört yılı itibariyle artık onuncu yılın içerisindeyiz. Protestolardan dört yıl sonra H D P ile Halkların Demokratik Partisi, M Y K ve milletvekillerinin olduğu kişilere yönelik bir soruşturma ve tutuklama silsilesi başladı. Protestolardan altı yıl sonra ise bir dava açıldı ve bu dava H D P için bir kapatma gerekçesi olarak önümüzde duruyor. Üç bölüm olarak hazırladığımız bu dosyamızda ilk olarak iki bin on dörtten bu iddianame ve davanın başlamasına giden sürece dair bir göz atacağız ve oradan da günümüze geleceğiz. İlk olarak bu programda neler oldu Kobani protestolarında, ardından hangi tepkiler geldi, bu soruşturma süreci nasıl işledi, bunlara bakacağız.
Suriye'de iç savaşta güçlenen IŞİD, Eylül iki bin on dörtte Kobani'ye saldırdı. Kobani'de halk IŞİD'e karşı direnirken dünyanın pek çok yerinde Kobani'ye destek protestoları başladı. Türkiye'de de Eylül ayının sonlarına doğru başlayan protestolarda iktidardan Kobani'ye insani yardım koridorunu açması talep ediliyordu.
Somali'de, Bosna'da, Gazze'de yaşayan da bizim kardeşimiz, canımız ciğerimizdir. Fakat Kobani'de yaşayan öz kardeşimizdir ya. Amca çocuğumuz, dayımız, kuzenimizdir, amca kızımızdır, annemizdir ya. Aynı soyadı taşıyoruz aileler olarak. O tarafta, bu tarafta. Bak senin o itiraz ettiğin Sykes-Picot anlaşmasıyla bir sabah uyanınca saçma sapan bir sınırla bölünmüş bir halktan söz ediyoruz ya. Nasıl alakası yok? Kobani Türkiye'nin iç işi değilse o zaman biz Türkiye'de yaşamıyoruz demektir. Bizim hükümetimiz, devletimiz, benim öz kardeşim orada tecavüzcü barbar ordusunun tehdidi altındayken orası bizim iç işimiz değil, bizi ilgilendirmez diyebiliyorsa sen de bizim hükümetimiz değilsin. Sen de bizim hükümetimiz olamazsın.
altı Ekim iki bin on dörtte Merkez Yürütme Kurulu'nu olağanüstü toplayan H D P akşam saat yirmi bir elli birde bir tweet atarak Kobani'ye destek çağrısı yaptı. Ertesi günse Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Antep'te o hatırlardaki açıklamayı yaptı.
Havadan bombalamak suretiyle bu sorunlar çözülmez. Yerde, kara harekatında bu görevi ifa edenlerle işbirliği kurulmadıkça hava harekatıyla bu iş bitmez. İşte aylar geçti, herhangi bir netice yok.
Şu anda Aynül Arap da diğer adıyla Kobani'de buyurun düştü, düşüyor.
Erdoğan'ın o ünlü konuşması halkta inanılmaz bir öfkeye sebep oldu. Yani ben buradayım, Diyarbakır'da yaşıyorum ama benim e, yeğenim Kobani'de yaşıyor. Her an ölebilir. Yeğenime karşı tehdide Kobani düştü düşecek diye yanıt verildi.
Polis yedi Ekim günü protestolarda gerçek kurşun kullandı. Muş'un Varto ilçesinde yirmi beş yaşındaki Hakan Buksur öldürüldü. on yedi yaşındaki Hakan Bozkurt ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. A N F çatışmalarda polisin gerçek mermi kullandığını ve bir panzerden açılan ateş sonucu bir kişinin öldüğünü, bir de ağır yaralı olduğunu yazdı. Polis şiddetinin ardından protestolar tırmandı.
Şiddet artınca ve insan ölümleri başlayınca e, biz bunun engellenmesi için e, çok çaba gösterdik. Çünkü sokakta bir provokasyon da oluşmaya başlamıştı. İçişleri Bakanı'nın kontrol edemediğimiz güçler var e, lafı e, vardı. Kontrol edilemeyen bazı güçler çok ciddi e, provokasyonlar yaparak sokakta e, gösteri yapanlara karşı ateş etmeye başladılar. Bir taraftan kimi yerlerde kolluk güçleri e, ateş etmeye başladı. H D P ile Hüdapar'ı karşı karşıya getirmeye e, çalıştılar. Bunun engellenmesi için de büyük bir çaba sarf ettik. Nihayetinde de e, durdu e, bu e, ortam. Fakat e, sonunda çok sayıda insan e, kaybettik.
Protestolar dokuz Ekim iki bin on dörtte H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın P K K lideri Abdullah Öcalan'ın mesajını okumasıyla sona erdi. Protestolarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına göre elli üç, iktidarın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gönderdiği savunmaya göre elli, iddianameye göre otuz yedi, İnsan Hakları Derneği'nin raporuna göre ise kırk yedi kişi öldü. Resmi açıklamalara göre gösterilerde üç yüz yirmi altısı güvenlik görevlisi, yedi yüz altmış bir kişi de yaralandı.
Öncelikle bu gösterilerde yaşamını kaybeden yirmi üç yurttaşımıza Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyoruz. Üzüntülerimizi paylaşarak ailelerine başsağlığı dileklerimizi, rahmet dileklerimizi paylaşarak başlamak istiyoruz. Yine yüzlerce insanın yaralandığını biliyoruz. Kim olursa olsun inşallah en kısa zamanda sağlığına kavuşur temennisini ifade etmek istiyoruz. Bütün bu şiddet süresince yaşanan şiddetten zarar gören her kim varsa üzüntülerimizi belirtmek istiyoruz.
Değerli arkadaşlar, bugün bu noktaya nasıl gelindiğini doğru analiz edemezsek, ön yargılardan arınmış bir şekilde, objektif, vicdani bir şekilde tespit, tahlil edemezsek, yarın nereye gideceğimizi de doğru kestiremeyiz. İkincisi, Suriye'de yaşanan iç savaşın neredeyse üçüncü yılı bitti artık. Yaşandığı günden bu yana biz hükümetin dış politika Suriye yaklaşımını eleştirdik. Öneriler yaptık ve bunun, bu politikanın Türkiye'de kırılmalara yol açtığını ifade ettik. Türkiye'nin Suriye politikasının Türkiye'nin içinde yaşayan Kürtleri ve özellikle Alevileri ötekileştirdiğini anlatmaya çalıştık. Bu yaklaşımın doğru olmadığını, Suriye'deki bütün etnik kimliklerin, mezheplerin, inançların hepsinin desteklenmesi gerektiğini, hepsine güç verilmesi gerektiğini yüzlerce defa açıklamalarımızda belirttik. Fakat hükümet orada yaşayan halkları partisine göre, siyasi düşüncesine göre ayırarak yardım etti. P Y D'li Kürt, P Y D'li olmayan Kürt. Esad'dan yana olan Şii, olmayan Şii. Bilmem ılımlı muhalefet içinde bulunan Arap, bulunmayan Arap diye ayırarak yardım etti. Bunların hepsi yaşanırken Türkiye'ye yansımaları oldu. Toplumda kırılmalar yaşandı. Dönemin Başbakanı Sayın Erdoğan defaten yaptığı açıklamalarda Suriye bizim iç meselemizdir dedi. Biz Suriye'de olup bitenleri dışımızda bir olay, başka bir ülkede yaşanan bir olay gibi değerlendiremeyiz dedi. Bugünün Başbakanı Sayın Davutoğlu Dışişleri Bakanı iken yaptığı değerlendirmelerde Suriye'de yaşananlar bizim kayıtsız kalacağımız olaylar değildir. Orada yaşananlar bizim iç meselemizdir dedi defalarca. Ama mesele Kobani olunca başka bir ülkede yaşanan meseleyi niye bizim iç meselemiz haline getiriyorsunuz dendi. Bunların hepsi kırılma yarattı. Suriye bizim oysa, iç meselemizse Kobani'de yaşananlar bizim evimizin içinin meselesidir.
İşte bu ayrımcı söylemler, tutumlar kırılmalara yol açtı. ÖSO'ya artık aleni oldu. İddia odur ki iki bin tırdan fazla silah gönderildi Türkiye üzerinden. Ama uluslararası güçlerin desteğiyle, ama Türkiye'nin desteğiyle toplanan silahlar iki bin tırdan fazla gönderildi. Ve bunların bir kısmının El Nusra, El-Kaide bağlantılı çetelerin eline geçtiği ve bugün de dolayısıyla IŞİD'in kullandığı silahların bir kısmının uluslararası destek adı altında Türkiye'den giden silahlar olduğu çok tartışıldı. Ciddi iddialar ortaya konuldu. Bu da toplumda bir kırılma yarattı. Kobani'ye sıra gelince bir insani yardım tırının bile Kobani'ye gönderilmesi için onlarca görüşme yapmak zorunda kaldık. Özgür Suriye ordusuna gönderilen iki bin tır hangi hukuka, kanuna göre gönderildiyse Kobani'ye de aynı kanun, aynı hukuk uygulansın dedik. Özel bir şey istemedik. Bunlar da kamuoyunda bir algı kırılması, bir duygu kırılması yarattı. Türkiye, El Nusra çeteleri son bir yılı aşkın süredir Rojava'ya saldırırken açık bir tavır koymadı. P Y D'yi ve P Y D'li Kürtleri Esad'la, rejimle işbirliği yapmakla suçlayıp Nusra'ya, IŞİD'e sessiz kaldı. Bunlar kırılma yarattı. Halkta duygu kırılması yarattı. Bunları halk adım adım izledi. Yüreğinde hissetti, beyninde hissetti. Sadece Kürtler değil, bütün Türkiye toplumu bunları izledi. Halklarımız bütün bu emperyalist oyunların IŞİD tetikçiliği altı, adı altında sahneleri, sahnelerken yalnız olduğunu hissetti. Arkalarında güçlü devletlerin, büyük devletlerin ve Türkiye hükümetinin olmadığını hissetti. Bunu hissettiren biz değiliz. Bu kırılmayı yaratan biz değiliz. Ve en son bu tecavüz çetesi Kobani sınırlarına dayandı. Ve yirmi beş gündür evimizin içine girmeye çalışıyorlar. Bu tecavüz çetesi yirmi beş gündür dünyanın gözü önünde bizlerin çıplak gözle izleyeceği şekilde Kobani'ye girip oradaki insanların kellesini kesip kadınlara tecavüz edip kadınları köleleştirip köle pazarında satma çağrıları yapıyorlar.
Kürtlerin kadınları bize helaldir diye fetva çıkarıyorlar. yirmi beş gündür Kobani'de işte halkımız bu tecavüz çetesine karşı görkemli bir direniş sergiliyor. Tanklarına, füzelerine, toplarına karşı bedenlerini ateş topu yapıp tankların altına yatarak durdurmaya çalışıyor. Ve biz kendi hükümetimizden, vatandaşı olduğumuz ülkeden bu katliama da sessiz kalmayalım diye görüşme yapıyoruz, çağrı yapıyoruz. yirmi beş gündür halkımız Suruç sınırında yirmi dört saat uyumadan IŞİD'i protesto ediyor, IŞİD'e karşı tepkisini ortaya koyuyor, ulusal ve uluslararası destek ve dayanışma yaratmaya çalışıyor. Fakat IŞİD'e karşı sert bir eleştiri bile yapmayanlar yirmi beş gündür halkımızı orada gazlıyor, copluyor. Hakaretler, küfürler yağdırılıyor. İşte bunlar kırılma yaratıyor. Bunlar duygu kırılması yaratıyor. Biz her şeye rağmen hükümetle defalarca temas kurduk. Sayın Başbakan'la bizzat görüşme yaptık. Görüşmeden sonra umudu büyütmeye çalıştık. Diyalog çözüm zeminini güçlendirmeye çalıştık. Ve Sayın Başbakan'a da bu süreçleri dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Halktaki kırılmayı, öfke birikimini anlatmaya çalıştık. Rica ettik. Durumun kritik olduğunu, çok hassas olduğunu ve Sayın Başbakan'a aynen şunu söyledik. Kürtlerin devleti yok diye mi bu kadar sahipsizler? Sayın Davutoğlu da hayır, Kürtlerin devleti var, biziz dedi. O halde Kürtlerin de devleti olduğunuzu lütfen pratikte gösterin ricasında bulunduk. Halkların Demokratik Partisi olarak olağanüstü Merkez Yürütme Kurulu toplantısı yaptığımız saatlerde, akşam saatlerinde Kobani'den acil telefon geldi. Ve Mürşitpınar sınır kapısını ele geçirmek üzere olduklarını söylediler. An meselesidir. Bütün gücüyle IŞİD sınır kapısına yüklenmiş durumda ve birazdan Mürşitpınar sınır kapısı IŞİD'in eline geçebilir dediler. Bu ne demektir? IŞİD dört taraftan Kobani'yi kuşattı. Artık Türkiye ile de Kobani'nin bağı kesildi ve birazdan katliamlar başlayacak. Birazdan tecavüz, kelle kesme haberlerini göreceğiz dedik. Bu durumda Her siyasi partinin yapması gereken onurlu tutumu sergiledik. Halkımızı acil eyleme çağırdık. Kobani ile dayanışın, Kobani'nin yanında olun dedik. Çünkü birazdan yaşanacaklar eğer tahmin ettiğimiz gibi gelişirse artık biz bölgedeki hiçbir gelişmenin önünü alamayız. Bu kaygıyla, bu siyasi sorumlulukla, görev bilinciyle Türkiye'nin de geleceğini kurtaracak kritik hamleyi yaptık ve halkımızı Kobani ile dayanışmak üzere acil göreve, eyleme çağırdık.
Kobani protestoları sürerken çözüm süreci de devam ediyordu. Hatta dört ay sonra yirmi sekiz Şubat iki bin on beşte Dolmabahçe Mutabakatı imzalanacaktı. Ancak yedi Haziran iki bin on beşe gelindiğinde A K P H D P'nin aldığı yüzde on üçlük oyun da etkisiyle tek başına iktidar olmayı kaybetti. Böylelikle çözüm süreci de sona erdi.
Halayınızı öylesine coşkulu çekin ki horonlarla bir arada, zeybekle bir arada ne kadar güzel durduğunu bütün dünya görsün. Biraz da sert vurun yere, sarayın camları titresin. Sağ olun, var olun.
Çıktı seçim meydanlarında dedi ki sanki H D P yedi Haziran iki bin on beşte seksen milletvekili kazandıktan sonra bütün bunlar yaşanmış gibi anlattı. Bu halbuki doğru değil. Bunlar altı sekiz Ekim iki bin on dörtte yaşandı. Biz Haziran iki bin on beşte seksen milletvekili kazanarak meclise girdik. Bu seçimleri tanımadı aslında Erdoğan ve bir Kasım iki bin on beş seçimlerine doğru Türkiye'yi götürdü. Büyük bir şiddet ortamı yarattı. Bizim mitinglerimize saldırıldı. Suruç'ta otuz üç gencimiz öldürüldü. Ardından Ekim Ankara Gar katliamı yaşandı on Ekim'de. Bunu yapmalarının nedeni H D P'nin meclise girememesini sağlamak bir Kasım seçimlerinde iki bin on beş girememesini sağlayarak o seksen milletvekilinin neredeyse tamamına yakınını Adalet ve Kalkınma Partisi'ne almasını elde etmekti. dört yüz vekil verin bu iş bitsin esprisi budur esas itibariyle. O yüzden de bir Kasım iki bin on beş seçimlerine giderken H D P'yi meclis dışında bırakacak bir süreç yaşanmak istendi ve büyük bir baskı kuruldu aslında. Bir kara propaganda dönemi başladı ve bir Kasım'a kadar bunu yaşadık biz.
Protestoların ardından H D P yöneticileri, M Y K üyeleri ve milletvekilleri hakkında bir dizi suç duyurusu yapıldı. Suç duyuruları Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından iki ana soruşturmada birleştirildi. İlk soruşturma o dönem milletvekili olan H D P M Y K üyelerine, diğeri ise milletvekili olmayan M Y K üyelerine yönelikti. Milletvekilleri hakkındaki soruşturma içinse dokunulmazlıkların kaldırılması beklendi. yirmi Mayıs iki bin on altıda anayasa değişikliğiyle vekillerin milletvekilliği dokunulmazlıkları kaldırıldı. Dokunulmazlıkların kaldırılmasına C H P'de anayasaya aykırı ama evet dedi.
dört Kasım iki bin on altıda H D P eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş dahil on iki vekil farklı il savcılıklarının kararıyla ancak eş zamanlı operasyonla gözaltına alındı, dokuz kişi tutuklandı.
Altı milyarda darbe yaparak bu şekilde tarih önünde, tarih önünde. Bırak. Ne yapıyorsun sen ya? Bana basmayın. Ne yapıyorsun sen ya? Tamam, tamam. Sen hesabını vereceksin bunu. Ben yüz binlerce oyun temsilcisiyim. Öyle kafama bastırarak yükleyemezsin beni.
Götürdüler, avukatlar gitsin, avukatlar gitsin. Ee, götürdüler, nereye götürdünüz? Nereye götürdünüz? Nereye götürdünüz? Alınma kararı nereye?
Suçlama altı sekiz Ekim fezlekeleriydi. Vekiller halkı kin ve düşmanlığa tahrik iddiasıyla suçlanıyordu. Vekiller hakkında ayrı mahkemelerde davalar açıldı. Milletvekili olmayan M Y K üyeleri hakkındaki soruşturmada ise iki yıl boyunca herhangi bir gelişme yaşanmadı. sekiz savcı değiştiren soruşturma sessizdi.
İşte bu sessizlik iki bin on sekiz yılında bozuldu. Çünkü yirmi dört Haziran iki bin on sekizde H D P'nin Cumhurbaşkanı adayı cezaevindeki Selahattin Demirtaş'tı. Yeniden adaylığını açıklayan Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim meydanlarındaki hedefinde ise H D P ve Demirtaş vardı.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Demirtaş'ın başvurusu hakkındaki kararını yirmi Kasım iki bin on sekizde açıkladı ve on sekizinci maddeden ihlal kararı verdi. Yani Demirtaş siyasi nedenlerle tutukluydu ve derhal serbest bırakılması gerekiyordu.
İlk
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanım, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önemli bir karar açıkladı. Tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması yönünde bir karar verdi. Siz nasıl değerlendireceksiniz?
A İ M'in verdiği kararlar bizi bağlamaz.
Efendim, bir ceza söz konusu olursa?
A İ M'in bugüne kadar biliyorsunuz terör örgütüyle ilgili verdiği birçok kararlar var. Hepsi de aleyhedir. Onun karşılığında bizim de yapabileceğimiz birçok şeyler vardır. Biz karşı hamlemizi yaparız, işi bitiririz.
yedi Aralık iki bin on sekizde Demirtaş'a bir konuşmasından verilen dört yıl sekiz aylık hapis cezası İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'nce onandı. Böylece Demirtaş hükümlü hale getirildi.
on sekiz Eylül'deki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Daire duruşmasından önce iki Eylül'de ana davanın görüldüğü Ankara on dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde Demirtaş hakkında tahliye kararı verdi. Demirtaş'ın saatler içinde tahliyesi beklenirken bu engel de yeni bir soruşturmayla aşıldı. yirmi Eylül iki bin on dokuz sabahı Savcı Mehmet Altun cezaevine ulaşarak Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ı Segbis'e davet etti. Yüksekdağ ve Demirtaş dosyayı bilmediklerini ve avukatları olmadan ifade vermeyeceklerini belirterek süre istedi. Ancak savcılık ifade almadan dosyayı tutuklama istemiyle sulh ceza hakimliğine gönderdi. Dosyanın içeriği her iki ismin zaten yargılandıkları altı sekiz Ekim Kobani protestolarıyla ilgiliydi. Demirtaş ve Yüksekdağ duruşmaya cezaevinden Segbis'le katıldı. Hakim tutuklama kararı verdi. Böylece Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş zaten yargılandıkları bir dosyadan yeniden tutuklanmış oldu. Demirtaş ve Yüksekdağ'ın mükerrer tutuklanmasından sonra soruşturma bir yıl daha sürdü. yirmi beş Eylül iki bin yirmi sabahı ise yedi ilde yapılan operasyonlarda yirmi siyasetçi gözaltına alındı. Bunlardan on yedisi tutuklandı, üçü adli kontrol şartıyla tahliye edildi. Tutuklamalar ilerleyen günlerde de sürdü. Böylece Kobani dosyasında tutuklu sayısı yirmi sekize çıktı.
Ankara Savcılığı sanki büyük daire söylememiş gibi, bu dosya beş yıl rafta beklememiş gibi yeniden işte Eylül ayında M Y K üyelerimiz hakkında tutuklama kararı verdi ve dosyanın kapsamını genişleterek Gültan Kışanak, Sebahat Tuncel, Aysel Tuğluk, Ahmet Türk, Sırrı Süreyya Önder gibi birçok ismi de kattı.
Google taraması yapıyorlar. Açık alanda buldukları ne varsa, işte haberler, şunlar, bunlar, görüntüler, gazete küpürleri filan, bunların hepsini iddianameye doldurmuşlar. Kimi milletvekillerimizin mecliste yaptıkları basın toplantıları, mecliste yaptıkları konuşmalar, basın açıklamaları tam bir e, abur cubur e, iddianame ve fezlekeler haline e, dönüştürmüşler.
İşte Kobani protestoları gerekçe gösterilen, çözüm sürecinin bitmesiyle harlanan, seçim meydanlarıyla aslında alevlendirilen ve Halkların Demokratik Partisi'nin kapatılması için aslında düzenlenen bu süreç bu şekilde işledi. Bir sonraki programda iddianameye bakacağız. İddianamelerde neler vardı, duruşmalarda neler yaşandı, savunmalar nelerdi? Çünkü aslında Türkiye tarihi açısından da son derece tarih yazacak savunmalar izlendi o duruşmalarda. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.